Oğlum her sövene alınacaksan, çelleneceksen bu oyunda işin ne? Burası er meydanı. Er. Burada s**ş var, s**ş.
Burada sikiş var, sikiş. RTÜK yok burada. Hadi bakayım.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oha.
Çok tehlikeliyim.
Bizim silmemiz lazım oyunu. <laughs> Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bana gün bugün midde Morgana oynuyorum. Bir invite'e gidiyoruz. Onun dışında abi abone misin değil misin onu kontrol edersen çok sevinirim. Bazen unutabiliyorsunuz, normaldir. Ve onun dışında Wild Rift videom şu anda ikinci kanalda yayında. Ve şu anda da ben canlı yayındayım. Canlı yayına bekliyorum abi. Yoruma sabitlemişimdir, onu öpüyorum.
Askerler bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula yürüyün saldırın.
Devam devam devam. Devam devam devam. Allah kahretsin ya, tutuşturum gitti. Ah Nimo Nimo Nimo. Aha, aha, aha. Ne yapıyor? Tutun tutun tutun.
Yürüyün lan koyduklar.
<laughs> Kanka ben de. Lan oğlum vurmasa bana kalacak.
Vallahi bu sefer saldım.
Vallahi vurmasa bana kalacaktı ya.
Yemiş.
Neyse aga siz orayı oynayın, ben Jumy'de gidiyorum. O adam ne yapıyor lan o? Flash atarak mı girdi o, bana mı öyle geldi?
Evet. Aynen öyle yaptı kanka.
Ulan bir saniyede geçiyorsa bana kalıyordu gene ya.
Vay talihimin s**ına koyayım.
Bir gidin lan. Ha adam bilerek şey yaptı moruk. Hani bizim takıma, kendi takımına kızdı büyük ihtimal o hareketi yaparken.
Yardım et!
O ne? Güzel kardeşim geliyorum. Keşke uzaktan atmasaydım be.
Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi.
Bu çocuk ne yapıyor?
Ya döv beni döv.
Tamam. Ötekini de keserim bu arada, bir saniye. Ya aga bilerek fitliyor gibi geldi bana şu an ya. Lan keşke gitmeseydik invade olan. Adamlar dağıldı moruk 2 dakikada.
Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Bu arada abi Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum. Şu an için böyle bir Discord sunucusu. Sol tarafı gösteriyorum abi. Gelip burada oyuna girebilirsiniz. Doğabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Onun dışında sağda yetki alanlarımız var. Buradan size uyacak yetkileri alabilirsiniz. Mesela abonelik yetkileri var. Müzisyen var. Müzik çalmayı seviyorsunuz. Eğer kızıysanız kız lady'miz var. Baron Nashor var. Ne kadar aktif olursanız ona göre yetki veriyoruz burada. Neyse oynamaya devam edelim abi. Bakalım ne olacak. Güzel kardeşim gel, sana bir şey yapamam zaten ben. Ben bir base atacağım ya. Atayım mı? Aynen bir base atalım beyler. Sonrasına bakacağız. Paramız gelsin. Aha Lee Sin geldi. Dur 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 dur. L. L.
Dimoni. Tut Dimoni.
Bırakın lan beni ibneler.
Bir tane daha vurdum, aldım. Eyvallah kardeşim. Ne güzel kit saldın öyle bana.
Ay canım benim. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Aha, botu gör, botu gör, botu gör. Bak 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 bak.
Vasiyet yazacağım. 6 tane karı aynı anda dövsünler. Ulan ne güzel olur karıdan dayak yemek be.
Push. Neyse işime gelir aga, devam. Adamın iyi ki bir kırmızısını çaldık var ya.
Harbiden niye bu kadar tilt oldu ki?
Takıma tilt oldu o çocuk. Lan çocuk, böyle ağlayacaksan ne oynuyorsun bu oyunu? Git bebek giydirmece oyna. Zinzaho. Dur bakayım, bir adamın gururuyla oynadım.
Anan aşık edeyim, onun hayaliyle gururuyla oynayayım. He?
Gaza gelir belki. Oğlum her sövene alınacaksan, çelleneceksen bu oyunda işin ne? Burası er meydanı. Er. Burada s**ş var, s**ş.
Burada sikiş var, sikiş. RTÜK yok burada. Hadi bakayım.
Her sövene alınacaksan böyle neye buradasın oğlum sen? Manyak çocuk.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ben de öyle söyledim.
Erkek vur. Vur kapış kaç. Hadi oyuna dön. Hadi adam gibi oyna bu oyunu. Adam adam. Düzgün oyna.
Ulan o adam mı?
Sen de ona söv. <laughs> Ay. Neyse moruk, adam düzeldi gibi geldi bana bak, bana az önce ölmedi, kaçtı. Bilemedim. İyi, toptan da kili verdik, her şey bizim için güzel gidiyor bence şu an. Atlasana bana. Bana atlasana be.
Atla atla atla
Bana atla atla.
Atla gel, hopla gel, eşek yoksa zıpla gel.
Bir şey diyeceğim. Ben bu çocuğu kırmızısında kesersem içerlenir mi acaba?
Sanki orada değil adam.
<laughs> Nerede?
Mavisinde.
Mavisinde mi? Tamam, tamam.
Hı hı, burada hatta bende bak.
Oğlum kesme lan adamı, yazıktır ama.
Yo yo kesmiyorum, baksana bıraktım kaçıyor.
Ahahaha, nasıl nasıl nasıl? Nasıl olamaz böyle bir şey? Baba çok güzel aldık bunu. Totemimiz 10 yan var. Aa tutmadı. Tamam bana, tamam bir tanesi bana kalsın, okey. Ölmeyeceğim abi kulenin hasarına. Öyle bir şey yok gençler. Tabak çocuk nasıl oyuna döndü? 2 dakika gaz konuşması yaptım, verdim çocuğa. Zinzaha oynuyorsun değil mi la? Fetlemek yok aslanım. Biz bir dönelim abi, bir ayakkabı alacağım. Kes lan oç diyor bana da ulan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Neyse işe yaradı, okey. Hiç sıkıntı yok, sövebilirsin. Bak adam ettim, adamı bana sövmeye başladı. Alınmıyor. <laughs> Ay ay ay. Bak adam sana sövüyor.
Aha bak bak sana söverken burada ne yapıyor bak ogün.
Ne yapıyor? Chat mi yapıyor?
Bak.
Ya döv beni döv.
Ya oğlum.
La oğlum sen kavat mısın? Top.
Abi.
Söyle.
Beni
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Kardeşim güzel. Bak oluyor. Bak önceki videoya nazaran oluyor bir şeyler.
Olacak olacak.
<laughs> Olacak olacak.
Ben senin Q açını böyle hesapladım, şey yaptım, ona göre attım da.
Evet.
Ama ölmedim. Niye? Her şey hesaplı. Benim item 1250 ne ara oldu item ya? Ben ne alsam? Bana mavi satsana kanka. İhtiyacın var mı? 7 level. Aha. Aha. Gör bunun burada ne işi var?
Burası Vatan Caddesi'nde taksi durağı mı?
Ben öldüm bu arada. <laughs> Kardeşim sen de o adam. Gör burayı gör. Lan oğlum tutun lan şunu. Nerede o adam? Aha kaçıyor. Kaçamazsınız oğlum. Al onu al. Adamsın. Hop yok daha geldi. Tamam o da tutmadı. Ben bir can toplayıp geliyorum. O adam niye buraya gelmiş ya? Kanka Diana geliyor üstten. Alttan bir yerden gelecek.
Eruhlu gelmiş. Eruhlu ne haber lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Tut oğlum. Yapıştırın tut oğlum. Tut artık Leo tut. Manası yok çocuğun. Uç uç uç. Uç böceğim. Tamam gayet güzel.
Öldüm öldüm.
Ölmedin ölmedin.
Ah ölmedim.
Vayne o nasıl flash lan? Avel. Vayne'de de salladım. Vayne de bana sövmeye başlar şimdi. Biraz daha şeyle oynar. Gelmedi. Aha. Takip ediyorum aga o adamı. Dur dur dur. Diana da botta botu abi dur.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
This is the future.
Bana E attı gitmiyorum ama. Aha botta olay var. Oy. Öldü mü o çocuk? Öldü çocuk da öteki de öldü. Kanka bundan dans edelim. Allah'ını seviyorsan.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
İnandı inandı kaçacağına inandı bir saniye. Durun da durun.
Kaçıyorum.
Şu an sanıyor ki bilerek şey yapamıyoruz. Dur la Leon'u öldürmesin vurma vurma.
Söyleme sayıp anana üfleyeceğiz de.
Ölecekti Leon'e yeter bu kadar. 15. Aha. Kuşum. Kuşum. Allah. Allah dayan. Dayan. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Düz, aha düz vurarak çaldım ya lan. Devam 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 devam. Allah'ını seveyim. Bak bak bak. Tutacağım onu. Tutacağım tutacağım tutacağım. Gelin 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 gelin. O adam bende. O adam bende. Ah be.
Ne güzel, körler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyoruz.
Yakında.
Körler sağırlar birbirini ağırlar.
<laughs> Biraz öyle oldu. Ama kule altında yeriz bunları. Geliyorum oğlum geliyorum.
Duracaklar ya.
Diyorsun. Ti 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 ti.
Dur. Dur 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 durun lan.
Koşun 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 koşun. Aa tuttum lan. Vallahi tuttum. Gel oğlum. Buraya gelemiyor gelemiyor. Öldü adam. Hayır kule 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 kule. Ay be yetmedi moruk.
O ne lan?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Alttan bir şey ettin. <laughs> Kim elledi benim götümü? Pezevenk. O nasıl vurmak?
Aha X'in kill alıyor.
Harbi mi lan?
Aldırtmadım. <laughs>
Allah belanı vermesin. Bak şimdi bak bak bak. Vayne'i tutmuştum orada bıraktım. Tak bir daha tuttum. Hadi oğlum. Ya ay ay ay. Biraz erken atacaktım. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına?
Ben mi?
Ha.
İzle, izle, izle.
Oo. Bir de çarptı. Oo. Oho. Sen açmış.
<laughs>
Sen açtın kendini kanka, harbi diyorum bak.
Ben bu işi çözdüm ya.
Güzel güzel. <laughs> Bırakıyorum oyunu diyor. Yok artık.
Bırakıyorum oyunu.
<laughs> Yok artık.
Adama oyunu bıraktırdık. Videonun başlığı.
Ha, bak çok çok iyi başlık olur yalnız, bir şey diyeyim mi?
<laughs> Harbiden.
Moruk bilerek yan attım ki arkadaki Vayne'e tutsun diye. Tamamen tek amacım oydu. <laughs>
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Hop.
Hop. Hop bak böyle atılır aslanım. Sana kalkan vereyim uç. Evet.
Aga.
Ufak bir detay atlamışız. Q tutturman lazım önce. Bak.
Hazır mısın?
Hazır mı? Hazır. Tut.
O bu arada tuttu.
Tuttu. Tut vur. Üfle. Oha! Sen çıldırmışsın moruk. Oğlum top gidiyor la.
Ay Morgana Lee Sin ikilisi.
Bak sürpriz sürpriz. Beni bilmiyor. Ölme ölme. Heh mükemmel. Aha senin arkanda bir şey var.
Götünde bir delik var.
Tamam ona da olur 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 olur. Sonra ben bu çocuğu keseyim.
Tutuştur bırakıyor ya Allah'ım ya.
Tut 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 Leona tut. Tut Leona tut, önünü kapattım. Sonra. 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 Tut tut tut. Süre tut. Leona da kill salıyor. Adamsın lan Leona. <laughs> Ne diyor? <laughs> Zinza mı diyor bunu sana?
<laughs>
<laughs> Şaka mı oğlum bu adam? İnanılmaz ya. Aa Vayne lan ne yapıyor lan burada bu çocuk? <laughs> Fakir ölüşüm. <laughs> Kafaya koydum direkt öldü bir şey olmadan. Bak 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 bak. Dur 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 bak. Kör ateşi. Ne güzel isimler koymuşum öyle. Bu adam kule altında ya. Bunu bir W atsam ölecek bu arada. Hiç şüphesiz. Net. Kesin burada. Nerede oğlum bu adam?
Vay ne? Kardeşim iyi misin şu an? Silme oyunu. Gelin lan. Gel oğlum gel. Ha. Bak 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 nasıl kaçıyor. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tamam. Öte. Ha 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 ha. 3 3 3 3 3 3 4 4 4. La oğlum ya vallahi kuadra atmışım ya. Sizde var da bizde yok mu? Ha? Ne oldu aslan? Ne oldu lan? Ha? Ha, nasıl sevindi, nasıl sevindi? Pıtırcıya basacağım diye şifa da bastı garibim ya. Aha Vayne, oha Leno da Vayne'i kesmiş lan.
Aga be. Gözlerim doldu sinirden yazmış şey.
Adam haklı ama bir yandan da biliyor musun? Ah tuttum mu? Heh. Tuttum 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 tuttum. Yapıştırın Leona. Leo. Uç oğlum. Mükemmelsin. Tamam o kadar değil, o kadar değil. Oha. Oha ne yaptım ona ben? Tamam action'ımız bu kadarmış. Şuradan bir sallasam. Oha. Tut W W W W. 3. Ya sen nasıl bir varlıksın? Nasıl çaldın onu benden ya? Kanka tankla sen adamsın lan.
Eş ultisi geliyor. Aha.
Aha. Geldim geldim.
Kanka aldım bunu. Açtım ortayı. Daha ölme ölme.
Yok yok her şey kontrolüm altında dur. Zonya'm var da.
Thresh geliyor, Thresh geliyor.
Nerede? Nerede?
Buradaydı, buradaydı, buradaydı.
Ha ha ha.
Aha burada, burada, burada.
Sen göster. Bende Zonya var zaten rahat oynarım.
Ne haber? Allah.
Kaç amayım.
Ananı <laughs> kaç kaç.
Kaç sil bizim silmemiz lazım oyunu.
Yaklaş.
<laughs> Benim paraya ihtiyacım var dönemiyorum ya.
Al sana para. Haydi be. <clears throat>
Ula ula o adam tek atar ha. Bir kill de almam lazım benim. Aha. Uy. Tamam bu bir. Bu bir. Arkada önde. Kanka senin durumun ne?
Bulamadı beni bir an.
Ay ay. Ay. Buraya bir yardım. O ne?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aha eşi kesiyor. Dur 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 dur. Eş dayan. Ay adamsın be. Moruk ben dönüyorum ve meceğim bitmiş oluyor artık. Şey, Rabadon'un bitmiş bir şekilde dönüyorum. <laughs>
Oğlum kaçıyor benden baksana bak izlet beni.
İzliyorum izliyorum. Çok iyi ya. Oğlum bunlar beni keser mi la? Ya oğlum 25 meceğim var ha. Vallahi şaka maka madafaka ölmeyelim. <laughs> Double buff aldım. <laughs> Şey lazım dur. Oha!
Ve yine oha Thresh'e bak.
Hayır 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 hayır. Hayır, penta vardı, penta vardı. Orospu. Abi penta vardı ya. Lan duvara girmesem penta be.
Bir verdiler.
Ve FF geldi arkadaşlar yani gayet güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Çıkarken abone misin değil misin onu kontrol edersen çok sevinirim ve like atmış mısın ona bakabilirsin. Ve Vibe videom şu an ekrandadır ve ayrıyetten Twitch'te canlı yayındayım. Görüşmek üzere yarınki videoda. Bay bay. Ya abi ya. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.